Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, mekanizm kavramı. Mekanizm nedir? Bilimin temel kavramlarından birine yolculuk. Mekanizm, doğanın işleyişini, bir olayın nasıl gerçekleştiğini veya bir sürecin nasıl işlediğini tanımlayan önemli bir terimdir. Bu kavram, bilimin temel taşlarından biri olarak kabul edilir ve birçok farklı alanda, özellikle bilim ve mühendislikte, yaygın bir şekilde kullanılır. Mekanizma kavramı, olayların altında yatan temel prensipleri ve işleyişleri anlamamıza yardımcı olur ve bu da daha derinlemesine bir anlayışın kapılarını açar. Bir mekanizmayı anlamak, genellikle bir sistem veya sürecin bileşenlerini ve bu bileşenler arasındaki ilişkileri incelemeyi gerektirir. Bu, olayların neden ve sonuçlarını anlamak için kullanılan bir çerçeve sunar. Örneğin, bir mekanik mekanizma, parçaların nasıl bir araya geldiğini, birbirleriyle nasıl etkileşime girdiğini ve sonuç olarak nasıl bir hareket veya işlev gerçekleştirdiğini tanımlar. Bu tür mekanizmalar, basit makinelerden karmaşık endüstriyel sistemlere kadar her şeyi içerebilir. Mekanizma kavramı, bilimin temel taşlarından biridir. Bilim insanları, doğadaki olayları ve fenomenleri anlamak için mekanizmaları keşfetmeye çalışır. Bu, evrende gerçekleşen her şeyin belirli bir nedeni olduğu prensibine dayanır. Örneğin, bir kimyasal reaksiyonun mekanizmasını anlamak, bu reaksiyonun nasıl gerçekleştiğini, hangi adımlardan geçtiğini ve sonuç olarak hangi ürünlerin oluştuğunu belirlememize yardımcı olabilir. Bu tür çalışmalar, yeni ilaçların geliştirilmesinden çevresel faktörlerin anlaşılmasına kadar birçok alanda uygulanır. Mekanizma kavramı aynı zamanda mühendislikte de kritik bir rol oynar. Mühendisler, bir cihazın veya sistemlerin nasıl çalıştığını anlamak için mekanizmaları incelerler. Bu, yeni teknolojilerin geliştirilmesi, mevcut sistemlerin iyileştirilmesi ve tasarım hatalarının giderilmesi için önemli bir adımdır. Örneğin, bir otomobil motorunun mekanizmasını anlamak, daha verimli bir motor tasarlamak için mühendislere kılavuzluk edebilir. Sonuç olarak, mekanizm kavramı, doğanın işleyişini ve olayları anlamamızı sağlayan temel bir kavramdır. Bu kavram, bilimde, mühendislikte ve birçok başka alanda kullanılır ve bize evrenin derinliklerine bir pencere açar. Mekanizmaları anlamak, bilgiyi genişletmenin ve yeni keşifler yapmanın bir anahtarıdır. Umarım bu video mekanizma kavramını anlamanıza yardımcı olur. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.